Efendim herkese merhabalar. Basketbol sanatının tahmin sanatı kuşağının yeni bölümüne hoş geldiniz. Dün NBA sezonunu açmıştık. Bugün de efendim ya aslında gerçek NBA bu akşam başlıyor diyebiliriz. Dün tabii ki sadece iki maçımız vardı sezonun açılışında özel her sezon olduğu gibi. Oklahoma Houston ve Lakers Golden State maçları vardı. Bugün de efendim tamı tamına 12 maçlık bir bülten sizlerle olacak. Yayına tabii ki 12 maçın tamamını almadım ama güzel beğendiğim maçları yayına dahil ettim efendim, onu da söylemiş olayım. Güzel bir bülten var. Tabii ki şunu söylemekte fayda var. Yayının daha hemen başlarındayken şunu ifade edeyim ki yani sezonun daha ilk maçlarını oynayacak bu akşam oynanacak maçlardaki takımlar. O yüzden inanılmaz yüksek güvenli ve yüksek misli ile bahis almazsanız yani teşekkür ederim falan <laughs> diyemeyeceğim. Sonuçta kendi hayatınız, kendi bileceğiniz davranışlar, aksiyonlar ama ve lakin yani ilk maçlar her zaman özellikle NBA'de de yani genel olarak tabii ki böyle ama branş, spor fark etmeksizin bu şekilde ama özellikle NBA'de ilk maçlar, hatta biraz daha ileriye taşıyayım, ilk bir hafta, iki hafta falan takımları izlememiz gerekecek. Tabii ki bu sezon işte belli beklentiler her takım için geçerli. İşte kimisi atıyorum tanking'e yakın, kimisi orta sırada olmasını bekliyoruz. Kimi takımların da işte zirvede olmasını bekliyoruz. Ama ne olursa olsun biraz görmek gerekiyor. Ben bir elçiyim, beni bir elçi olarak kabul edin. Ben size NBA ile sizin aranızda bir köprü görevi göreceğim ve her sezon olduğu gibi efendim yine işte takımlarla ilgili son gelişmeler, eksik oyuncular, takımların o akşam o maça çıkarken ki sahip olduğu güçler vesaire en yakın analizi yapmaya çalışacağım. Ya tabii ki bildiğiniz gibi bir şans işi bahis. Yani bahisimiz gelir gelmez. Umarım tabii ki bütün bahisleriniz gelir ama hani böyle bir şey yok. Yani %100 isabetle bilen zaten dünyada kimse yok. Ama en yüksek isabeti sağlamaya çalışacağız. O anki eksiklere, o anki takımların güç dengelerini inceleyip analiz edip bu sezonda efendim bunu yapmaya devam edeceğim. Ömrüm vefa ettiğince falan diye <laughs> enteresan güzel de bir benzetme kullanayım. Efendim lafı çok uzatmayayım. Yayında şöyle 5 tane maçımız olacak toplamda. Kalan işte maçlardan en güvendiğim bahisler tabii ki yani öncelik vermem de gereken üyelerimiz var efendim. 2 tane aktif grubumuz var. Hizmet vermekte olan, Telegram üzerinde hizmet vermekte olan aktif grubumuz var.
Bu gruplarda olacak bu bahisler, işte oyuncu bahisleri, maçlara dair taraf bahisleri, alt üst bahisleri vesaire efendim. İki tane grubum var dediğim gibi, bu gruplarda olacak. Bir grubumuz yurt dışı grubu, bir grubumuz da efendim yurt içi İddaa grubu, yani diğer adıyla Mamba Akademi. Yurt içi İddaa grubumuz İddaa grubu adı üstünde zaten iddaa.com üzerinden paylaştım. Genelde ikililer oluyor, günlük ikililer. Onu söylemiş olayım. Tabii ki İddaa artık NBA'den de işte oyuncu bahislerini açtığı için yurt içi İddaa grubumuzda da oyuncu bahisleri olacak. Yurt dışı grubunda paylaşıyordum sadece. Yurt içi İddaa grubunda da ayrıca olacak efendim. Onu da bazen çok fırsat bahisleri oluyor oranlarda, işte değerli oranlar vesaire oluyor. Ayarlayamıyorlar yurt dışı oranlara göre vesaire. O fırsatları da değerlendireceğiz bu grupta. Sadece tabii ki NBA değil, basketbol sınırları içerisinde Euroleague, Eurocup vesaire basketbol Şampiyonlar Ligi'nden de bahisler oluyor. Onun dışında futbol, tenis, Amerikan futbolu gerçi yurt dışında ama futbol ve tenisten diyeyim bahislerde sık sık oluyor. Yurt dışı grubumuzda ise efendim yurt dışından bahis alan veya yurt dışı oranları kullanan dostlarımız için efendim oluşturulan bir grup. Tabii ki yurt dışı oranlar daha yüksek olduğu için bu oranların avantajını mümkün mertebe kullanmaya çalışıyoruz. Onu da ifade etmiş olayım. İşte NBA'den oyuncu bahisleri, yine günlük NBA tahminleri, Euroleague tahminleri vesaire, basketbol, futbol, dediğim gibi tenis, farklı spor branşlarından tabii ki ana branşımız, ana ağırlığımız basketbol olmak üzere bahisler, tahminler paylaşılıyor efendim. Bunu söylemiş olayım. Gruplarımızın ücretli olduğunu söyleyeyim ama piyasaya göre incelerseniz zaten göreceksiniz ki piyasaya göre belki de en düşük de olabilir. Ücrete sahip gruplar efendim sahibim, onu ifade edeyim. Yani çok kelepir. Şu an 2025 piyasasında çok cüzi fiyatlara efendim gruplara gelebilirsiniz. Nasıl geleceksiniz gruplara veya benimle nasıl iletişime geçeceksiniz onu da söyleyeyim. Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda göreceğiniz iletişim linkinden bana yazıp merhaba Mert Bey, Sanat Bey, ben gruplarınıza gelmek istiyorum veya bilgi verebilir misiniz derseniz efendim ben size bilgilendirme yapacağım. Gerekli bilgilendirmeyi yapacağım efendim. Bu şekilde gruplara dahil olabilirsiniz. Şu an tabii kampanyalarımız da var. Yüksek ay gelmek isterseniz birden fazla, atıyorum 3 ay, 6 ay gibi. Onu da söylemiş olayım. Kampanyalarımız devam ediyor ve yurt dışı grubuna eğer gelirseniz aynı zamanda ödeyeceğiniz ücretle beraber Mamba Akademi yani İddaa grubumuza dahil olmuş olacaksınız. Yani bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız efendim. Zaten toplamda iki tane grubum var itibariyle. Yeni yılda aslında 3. grubu açacağız, onu söyleyeyim ama şu anda an itibariyle iki tane grubum var. Hadi efendim yayına geçelim. Beğenileri attıysak, yorumları yaptıysak efendim yayına geçiyorum. Bugün bir de tahmin yarışmamız olacak. Onu da söylemiş olayım. Kazanan kişiyi de İddaa grubumuzda misafir edeceğim bir hafta boyunca. Beğenileri atalım, yorumları yapalım ve beni ilk defa görüyorsanız efendim ben YouTube üzerindeki basketbolun menbaına sahip Burası basketbolun menbaı. Basketbolun menbaına sahip efendim bir insanım diyeyim. Bu da Güzide kanalın Basketbol Sanatı efendim. Bir aboneliğinizi alırım. Diyelim sezon boyunca karşınızda olmaya devam edeceğim ölmezsem tabii ki. Ölürsem de olamam yani, yapacak bir şey yok. Haberleri falan çıkar trajik bir şekilde ölürsem. <laughs> Tövbe estağfurullah. Efendim başlayalım yayına. Gruplardan da bahsettik. 5 tane maçımız var. Kalan maçlarımızdan en güvenlikleri gruplarımızda olacak. Ücretli gruplarımızda, onu da söylemiş olayım. İlk maçımız efendim sabah karşı 2'de. Geçen sezon Doğu'nun sezon içerisinde en büyük şampiyonluk adaylarından ikisi yine karşı karşıya geliyor. New York kendi sahasında Cleveland Cavaliers ile karşılaşacak efendim. Şöyle New York cephesinde koç değişimi yaşandı. Koç Tom Thibodeau takımdan ayrıldı. Onun yerine veteran koç Mike Brown geldi. Kadro biraz daha genişledi. İşte biliyorsunuz Tom Thibodeau'nun zaten rotasyonu çok işte daralttığı ve oyuncuların üstünde normal sezonda da zaten normal sezonda çok fazla maç oynandığı için Koç Thibodeau'nun da rotasyonu darlaştırıp oyuncuların üstüne çok yük bindirdiği veya işte bindirmesi olarak ifade edeyim, çok büyük bir sorundu New York adına. Playoff zamanı geldiğinde hakeza playoff rotasyonun yine genişleyememesi kaynaklı takımın zorlanması ayyuka çıktı iyice New York tarafında ve Koç Thibodeau ile yolla ayrıldı. Mike Brown biraz daha rotasyonu genişletti. Çok daha geniş rotasyonlu bir New York izleyeceğiz ama tabii ki ana rotasyon aynı New York'ta. Jalen Brunson, Anunoby, işte Josh Hart, Mikal Bridges, Karl Anthony Towns, Mitchell Robinson rotasyonu aynı şekilde devam ediyor. Cavs cephesinde, Cleveland Cavaliers cephesinde ise kadroda aslında çok bir değişen yine New York gibi bir durum yok. Darius Garland'ın sakatlığı olduğunu söyleyeyim. Bu arada New York cephesinde Josh Hart oynayamayacak. Cleveland tarafında ise Darius Garland'ın oyun kurucunun, tecrübeli oyun kurucunun bir müddet oynayamayacağını söyleyelim. Tabii onun yokluğunu hissedeceklerdir. Çünkü sonuçta yedek oyun kurucu Ty Jerome da takımdan ayrıldı. Donovan Mitchell'ın önderliğinde Evan Mobley, Jarrett Allen ve Sixth Man yani 6. adam. Gerçi ilk 5 çıkabilir belki, bilemiyorum ama DeAndre Hunter'la beraber efendim Cavs galibiyeti arayacak. Zor maç. Ya oranlar bize diyor ki takımlar kafa kafaya. Ben bu maçta şöyle keyifli bir maç bekliyorum. Madison Square Garden'da, basketbolun Mekke'sinde keyifli bir başlangıç bekliyorum özellikle ve ilk yarıdan baremin aşılacağı kanaatindeyim. O yüzden tercihim ilk yarı 110.5 baremden üst olacak efendim. Şöyle yapayım. İddaa.com üzerinde de 1.52'lik bir orana sahibiz. Yani minimum 111 sayı bekliyoruz ilk yarıdan, ifade etmiş olayım deyip efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Sabaha karşı 3'te Chicago Bulls kendi sahasında Detroit Pistons'ı ağırlıyor. Chicago Bulls'tan başlayalım hemen. Bu arada Detroit'in favori olduğunu söyleyeyim maçta.
Chicago Bulls da geçen sezondan aslında çok devinimli, değişimli gelmiyor bu sezona. Yine ana rotasyon aynı. Josh Giddey, Coby White, Nikola Vucevic önderliğinde bir takıma sahipler. İşte Ayo Dosunmu'su, Patrick Williams'ı vesaire. Onlar da yani yine çok başarılı olamayacakları, işte play-in'i zorlayacakları Doğu'da ki Doğu biraz zayıf. İşte Tyrese Haliburton ve Jayson Tatum'un sakatlıklarından dolayı zaten hani Indiana ve Boston gerileyecek zaten. Doğu biraz zayıf. O yüzden play-in'i zorlayabilirler. Çok başarılı bir sezon beklenmiyor ama onlar adına yine her zaman olduğu gibi. Detroit Pistons cephesinde ise onlar da aslında çok büyük gelişmeler yaşanmadı yazın. Cade Cunningham takımın lideri bildiğiniz gibi. Aslında şöyle tabii ki yani çok çalkantılı olaylar oldu. İşte takımın geçen sezon en büyük şutörü olan Malik Beasley'nin işte bahis davası falan çıktı. Gerçi aklandı ama şu an hatta yani şu an sahipsiz kendisi. Sahipsiz bir kedi gibi yer böyle dolanıyor. Bir takım yok Malik Beasley'nin ama tabii ki bu bahis dedikoduları vesaire ortaya çıkınca işte Malik Beasley'nin bahisten çok borçlandığı, berberine bile borç taktığı dedikoduları, aslında dedikodu da demeyelim ya, ayyuka çıkıyor gibi oldu ama sonra işte aklandı vesaire. O yüzden yani Malik Beasley'i serbest bırakmak zorunda kaldı Detroit Pistons. Bir diğer şutör Tim Hardaway Jr. da Denver'a gittiği için bir dış şut eksikliği yaşandı. O yüzden Miami Heat'ten Duncan Robinson eklemesi yapıldı. Jaden Ivey'nin sakatlığı devam ediyor. Geçen sezonun büyük bir kısmını kaçıran. Caris LeVert var. Oyun kurucu veya 1.5-2 numara rotasyonda Cade Cunningham'a yardım edebilecek şu an itibariyle. Ivey'nin de sakatlığında. Dediğim gibi Duncan Robinson duruyor. Daha doğrusu yeni ekleme. Onun dışında Tobias Harris, Ausar Thompson'dan bir çıkış bekleniyor. Pota altında da Isaiah Stewart ve Jalen Duren takımın çimentosu olmaya devam edecek. Tabii ki Detroit favori bu maçta ama ne olursa olsun sezonun ilk maçı bir belirsizlik hakim. Yani bu maçta taraf bahisi benim için bir yazı turadan farksız. Detroit her ne kadar tabii ki kadrosu da ağır bassa da yazı turadan farksız taraf bahisi. Baremlere yani şöyle ifade edeyim, baremler dikkatimi negatif yönde çekti. Çünkü geçen sezonki Chicago Bulls'un temposuna açılan baremler aslında bunlar. Çok çok yüksek baremler açılmış. Geçen sezon bildiğiniz gibi Chicago Bulls ligin en yüksek tempoda oynayan takımlarından biriydi. Ben ama Chicago'nun yani aynı ofans, aynı hücum verimliliğinde bir sezon geçirebileceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Detroit Pistons'ta fena bir savunma takımı değil aslında yaparlarsa eğer ki geçen sezon aslında zaten playoff'ta da New York Knicks'e çok trajik bir şekilde elendiler. Aslında çok yani bir tane işte bir maçı direkt hakemler aldı verdi New York tarafına. İyi savunma yaptılar yani sezon boyunca Detroit Pistons'ta. Ben şunu ifade edeyim.
Ben bu maçta dediğim gibi baremler çok hoşuma gitmedi bu kadar yüksekliği. Sezonun ilk maçı olması, temponun yavaş zaman zaman düşebilecek olması ve işte şutların, oyuncuların ritimlerinin çok daha oturmaması sebebiyle en üst baremden alt deneme tarafındayım. Yani tabii ki bunu inanılmaz güveniyorum. Yani gerçi şu an dün de öyle, bugün de öyle paylaştığım hiçbir bahisi inanılmaz güveniyorum olarak paylaşmıyorum. Çünkü dediğim gibi hep sezonun ilk maçları ama en üst baremden alt almak bu maçta en azından bana mantıklı gelen şey oldu, aksiyon oldu. 236,5 baremden alt tercihi benim sizlere önerim olacak. İddaa.com üzerinde 1.50'lik bir orana sahip. Yani 237 sayı beklemiyoruz. 237 ve üstü beklemiyoruz efendim bu maçta. Onu söylemiş olayım. Geçtik bir sonraki maçımıza sabaha karşı efendim 4'te Utah Jazz kendi sahasında LA Clippers ile karşılaşıyor. Los Angeles Clippers ile karşılaşıyor. Utah Jazz için söylenecek çok şey yok açıkçası. Geçen sezon kadroları aşağı yukarı duruyor. İşte Isaiah Collier ki bu maçta oynamayacak, sakat. Oyun kurucu rotasyonunda. Keyonte George olacak. Lauri Markkanen duruyor. İşte Walker Kessler duruyor. Taylor Hendricks'in katkı vermesi bekleniyor vesaire. Tek önemli tabii ki ekleme draft'tan Ace Bailey seçimi oldu. Forward oyuncusu, small forward oynayabilen oyuncu. Yani shooting guard da diyebiliriz ama small forward'a daha yakın tabii ki. Bu sezon takımın umudu olacak demeyeyim ama yani işte parlayan isimlerinden biri olabilir. Geleceğin umudu olması bekleniyor. O yüzden seçildi. Bakalım hani onu bol bol Ace Bailey'i izleyeceğiz Utah adına ama Utah için tabii çok iyi bir sezon beklenmiyor. Draft'ta yatmaları, işte tanking'e yatmaları gereken bir sezon. Yani gereken diyorum çünkü hakikaten de öyle. Sonuncu olsunlar ki draft sınıfı güçlü gelecek. Draft'tan evet, şansın da yardımıyla artık ilk 3 sıradan, belki ilk sıradan seçsinler. Sezon içerisinde tabii ki Lauri Markkanen'in takas olma durumu olabilir ama yani Utah Jazz kadrosu aslında çok zayıf olmasa da kaybetmeye oynayacaktır sezonun büyük bir çoğunluğunda ki yani oynamasa da kaybedecek tabii ki ama bunu da ifade etmiş olayım. Clippers ise çok güçlendi, onu söylemekte fayda var. Veteran oyun kurucu 39 artık 40 yaşındaki Chris Paul'u getirdiler. John Collins geldi 4 numara hattına, center pozisyonuna Milwaukee'den ayrılan Brook Lopez geldi ki spacing sağlayacaktır. İlerlemiş yaşına rağmen dış şutlarıyla katkı verecektir. Zaten James Harden'ın önderliğinde oynayan bir takım. Çok geniş rotasyona sahipler. James Harden, Kawhi Leonard, az önce saydığım isimler vesaire. İşte Ivica Zubac zaten duruyor pota altında. Çok geniş bir rotasyon var ve gerçekten Bradley Beal de bu arada kadroya kattılar. Biraz tabii rehabilitasyon merkezi gibi yani çok fazla kronik sakat olarak bildiğimiz ya da işte mentally Zihinsel sorunu yaşayan oyuncuların rehabilite olacağı bir yer olacak gibi gözüküyor ama hani gerçekten de Clippers Batı'nın zirve adaylarından biri, yani parıldayan, ışıldayan bir kadroya sahipler en azından isim isim bakıldığında. Çok iyi, çok, çok da iyi bir koça sahipler. Ben o yüzden Clippers'ın hani bu sezon gerçekten iyi yerde bitireceğini düşünüyorum sezonu. Bu maçta da Utah Jazz tabii ki kendisi aslında yani işte oynayacaktır vesaire ama hani ben çok bunun yeteceğini düşünmüyorum. Ben Clippers'ın bu maçı kazanacağı kanaatindeyim. Tabii ki an itibariyle ben gece çekiyorum bu yayını ama an itibariyle bahis seçenekleri çok geniş değil. Benim ana tercihim bu maçta deplasman sayı üstü yönünde olacak. Onun da baremi yaklaşık 114.5 115.5'tan başlayacaktır. Onu da söylemiş olayım. Yani 114.5 115.5 Clippers'a deplasman sayı üstü için bence güzel bir tercih, güzel bir barem olur. Utah tempoyu artıracaktır. Clippers da bunu uyum sağlayacaktır ki Clippers aslında çok yüksek savunma, yani çok yüksek seviyede savunma yapabilecek bir takım ama yani sezonun ilk maçı olması, Utah Jazz deplasmanı olması savunmayı çok sıkmayacaklardır. Dolayısıyla temponun artmasına müsaade edeceklerdir. Bu da Clippers'ın sayısının yükselmesine yarayacaktır diyelim efendim. Ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki maçımıza geçerken bu arada tekrardan beğenileri hatırlatayım. Sizin için efendim bedava içerik üretiyorum. Lütfen beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gruplarımız hakkında, ücretli gruplarımız hakkında bilgi almak için de efendim videonun ilk kısmını izleyebilirsiniz diyelim. Beğenileri attıysak Texas derbisiyle efendim devam ediyoruz. Dallas sabah karşı 4.30'da San Antonio ile karşılaşıyor. Sezonun daha ilk maçında efendim bu sezon yüksek hedefleri olan iki takım. Tabii ki iki takımın da aslında hedeflerini ne kadar gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği belirsiz ama yani umutla giren diyeyim sezona iki takım. Dallas'ta biliyorsunuz Kyrie Irving'in sakatlığı var ve sezonun büyük bir kısmını kaçıracak ama şans yüzlerine güldü ve geçen sezon çok kötü geçirmedikleri geçen sezonun akabinde yani şans yüzlerine güldü ve draftta <laughs> bir numaradan seçim yapmakları önlerine bir anda düştü ve Cooper Flagg'i ki yani son yıllarda NBA'ye gelmiş en büyük prospect, en büyük yetenek gözüyle bakılan Cooper Flagg'i seçmeye başardılar ki yani benim de herkesin de dikkatle beklediği izlemeyi bir oyuncu. Onun dışında bildiğiniz gibi zaten çok geniş rotasyonları var. D'Angelo Russell kadroya katıldı. Oyun kurucu rotasyonunda Kyrie Irving'in yokluğunda takımı yönlendirmeye çalışacak ki o da zihinsel olarak sıkıntılı bir oyuncudur. Anthony Davis var bildiğiniz gibi. Cooper Flagg small forward pozisyonda oynamaya çalışacak. Onun dışında zaten Naji Marshall, PJ Washington, pota altında Dereck Lively, Daniel Gafford gibi önemli isimlere sahipler. Dallas'ın iyi bir kadrosu, iyi bir nüvesi var. Onu ifade etmiş olayım. Kendi evinde de bu maça favori çıkıyor kısmen. San Antonio ise De'Aaron Fox'u kadroya katmıştı geçen sezon Sacramento Kings'ten ama onun sakatlığı var. Bu maçta oynamayacak.
Draft'tan Dylan Harper'ı aldılar ki o da büyük bir yetenek. Bu sezon yani sıkça isminden kendinden bahsettirecektir. Onun dışında bildiğiniz gibi zaten geçen sezonda yılın en büyük çıkış yapan isimlerinden biri olan Stephon Castle çaylak isimdi. Ve iyi bir performans sergilemiş sezonun çoğunda. Yine kadroda Dylan Harper ve Stephon Castle De'Aaron Fox'un yokluğunda o 1-2 numarayı idare edecek ve tabii ki pota altında Victor Wembanyama gibi bir anomaliye, bir manyağa sahipler. İşte maç başı 10 blok falan <laughs> yapacak aşağı yukarı ve inanılmaz bir şey zaten. Yani onu izlemek çok büyük bir zevk ve hani bir anomali zaten. İnsanüstü bir varlık gibi bir şey. Sahada gezip herkesi tokatlıyor, böyle bütün toplara vuruyor. Gerçekten enteresan bir San Antonio Spurs olacak. Veteran oyuncuları var işte Harrison Barnes gibi vesaire ama San Antonio Spurs'un sezonunu dikkatle takip edeceğiz. Yani en kestiremediğim takımlardan biri San Antonio Spurs benim. Sezonun nereye gidecek? Ya tabii ki Batı'da ilk 3'e, ilk 4'e giremeyeceklerdir ama hani ilk 5-6'da mı olacaklar? Play'ine anca mı girecekler? Tabii biraz sakatlık durumuna da bağlı. İşte Wembanyama full oynayabilecek mi? Geçen sezon çünkü büyük bir çoğunluğunu kaçırdı sezonun omzuna bir pıhtı attığı için ama ya tabii ki işte büyük bir anomali olduğu için sakatlık riski de fazla oluyor. Bakalım onu göreceğiz. Benim bu maçta enteresan bir tercihim olacak. Ben yani iki takımın da savunmasını çok fena görmüyorum en azından kağıt üstünde. Bu sezonda bence çok kötü savunma takımları olmayacak bu iki takım. Tabii ki Wembanyama'nın varlığı San Antonio için çok değerli savunma konusunda ama keza Dallas'ın kısaları, keza San Antonio'nun kısaları o savunma nasıl ifade edeyim, savunma doygunluğunu, savunma potansiyelini genişleten insanlar, genişleten çocuklar, gençler diyeyim iki takımda çünkü çok genç bir nüvesi var. Özellikle 1-2 numara hattında. O yüzden ben açılış maçında çok yüksek tempolu bir Texas derbisi beklemiyorum. Yine zaman zaman temponun düştüğü, zaman zaman işte şutların kaçtığı, ritmin bozulduğu bir derbi bekliyorum Texas'ta. Barem de yüksekken dikkatimi çektiği için bir alt önerisi yapacağım ama tabii yani çok yüksek güvenle bunu yapmıyorum. Onu ifade etmiş olayım. Sadece barem hoşuma gitti ve bence dediğim gibi ilk maçta olmasından kaynaklı çok uçmayacaktır diye düşünüyorum. Ya tabii ki öyle olabilir ama tercihim 229.5 baremden alt olacak efendim. İddaa.com üzerinde 1.52'lik bir orana sahip. Bence yeterli. Yani güzel bir oran olduğunu ifade edeyim. Bir sonraki maçımız aynı zamanda son maçımız efendim. Phoenix Suns sabaha karşı 5'te Sacramento Kings'i ağırlıyor. Sezona çok büyük beklentilerle girmeyen iki batı takımı, özellikle Sacramento'dan çok keskin bir düşüş bekleniyor. Phoenix Suns'da da Phoenix Suns'dan başlayayım. Evinde biraz kısmen favori açılmış oran itibariyle, oranlar itibariyle. Yazın bildiğiniz gibi Kevin Durant'i kaybettiler. Bradley Beal ayrıldı ki zaten yani hiçbir şey vermedi Phoenix'e. Kevin Durant'in kaybı önemliydi. Onun yerine Houston Rockets'tan Jalen Green eklendi ki o bu maçta olmayacak. Takımın oyun kurucusu yok Phoenix Suns'da. Devin Booker takımın oyun kurucusu olacak.
Grayson Allen, işte Fenerbahçe'den giden Nigel Davis, onun dışında Royce O'Neale gibi isimlere sahipler ilk 1, 2, 3, 4 numara rotasyonlarında. Onun dışında bildiğiniz gibi center rotasyonda da Mark Williams eklemesi yapıldı. Yine işte bir çaylak var. Mark Williams'ın arkasında bekliyor ve hatta işte basketbolu artık bırakma noktasına gelen Jusuf Nurkic bile takımın 3. pivotu. Phoenix Suns, yani Jalen Green bu maçta olmayacak ama o iyileştikten sonra tamamen Devin Booker ve Jalen Green'in eline bakacak bir sezon olacak Phoenix Suns için. Sacramento cephesinde de haberler çok iç açıcı değil. Yani şöyle, Dennis Schroeder, Alman milli oyun kurucu takıma katıldı. Bildiğiniz gibi belki görmüşsünüzdür diye söylüyorum bunu. Domantas Sabonis'in sakatlığı var, bu maçta oynamayacak. Zach LaVine ve işte DeMar DeRozan takımın yine sürükleyicisi olmaya devam edecek. Malik Monk yedekten gelecek ama Dennis Schroeder, DeMar DeRozan ve Zach LaVine önderliğindeki Domantas Sabonis'in yokluğu bu maç için önemli. Bu maçta galibiyeti arayacaklar. Yani ben lafı çok uzatmayacağım. İki takım da çok iç açıcı durmuyor. İki takım da çok sıkıntılı duruyor ama iç saha avantajı Phoenix Suns'ın biraz daha geniş rotasyonu ve özellikle pota altında özellikle Mark Williams'la kurabileceği üstünlük kaynaklı ve Devin Booker gibi bir süperstara sahip olmaları kaynaklı. Ben Phoenix Suns'ı böyle yarım adım bir adım öne çıkarıyorum ve o yüzden tercihim direkt ev sahibi Phoenix Suns'ın galibiyeti yönünde olacak. O yüzden maç sonu bir iddaa konu üzerinde 1.41'lik bir oranıyla efendim sizlerle olacak. 1.41 bence yeterli, güzel bir oran benim için diyelim efendim. Ve 5 maçımızı tamamlamış olduk. Değerli güzel bir yayın oldu efendim. Oyuncu bahisleri vesaire bugün yayında paylaşamadım. Gruplarımızda olacak. Gruplarınıza da nasıl katılacağınızı efendim yayının ilk kısmından öğrenebilirsiniz diyelim. Beğenileri attıysak efendim, yorum yapıp abone olduysak ben yayından çıkıyorum. Basketbol sanatı efendim mesai noktalıyor. Umarım 5 maçta 5 tahminde en iyi istatistiği, en iyi neticeyi alırız. Ki bu da 5'te 5 zaten. Ya tabii ki çok zor tahminlerle gittim. İlk maçlar olması zaten çok zor kılıyor bu tahminleri. En azından ihtimal olarak ama ne olursa olsun mantıklı benim için. Umarım şanslarımız olur. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.